Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi Mesut Ağlar Güler bir video atmış. Cin çocuğu olan bir kadınla alakalı. Bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Aslında şöyle bir şey var. Bir insanı, bir arkadaşınızı bulup karşınıza oturtturup ondan sonra bir hikaye ezberletip video çekmek çok kolay. İsteyeyim bunu ben de yaparım. Bulurum iki tane arkadaşım mesela, atıyorum. Derim ki böyle bir video çekeceğiz. Ben sana sorular soracağım. Sen anlatacaksın. Sen şöyle diyeceksin, böyle diyeceksin. Anlaşacağız. Bu şekil bir video çekeceğiz. Vallahi oturur çekerim. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bu sohbet videolarına bile inanan insanlar var. Ben bunu anlamıyorum mesela. Lan adam çok zor bir şey değil ki. Ya tut abi kamerayı eline, oturttur karşına arkadaşını. Ve ondan sonra çatır çatır anlatsın sana. Ezberlet, anlatsın sana. Bu zor bir şey değil. Cinleri olan adam, yok bilmem neyi olan kadın, yok şeyi olan kadın, yok şuyu olan kadın, yok şöyle yapan adam, yok şu adam bu adam. Ya bunlar zor iş değil ki. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bugün bir arkadaşınızı <clears throat> ya da ne bileyim ya bir dostunuzu bulun. Oturtturun kamera karşısına abi. Yazın bir hikaye, yazın bir senaryo. Yemin ediyorum alın size cinleri olan bilmem ne. Ben hani şunu anlatmak istiyorum insanlara. Ya kardeşim bak, akıl var, mantık var. Hep bunlara mı denk geliyor bu insanlar? Yani bu insanların hepsi yana yana bunları ne olarak görüyor da bunlara derdini anlatıyor ya da bunlara bir şeyini anlatıyor. Ben bunu anlamıyorum. Söylediğimiz zaman da suçlu oluyoruz ama. Buluyorlar bir tane armut. Ondan sonra diyorlar ki bunu diyeceksin. Ya bu zor bir şey değil. Vallahi isteyeyim ben de yaparım. Bunlar abi Türkiye'de cinsiz adam kalmadı. Kadın kalmadı. Çocuk kalmadı. O kalmadı, bu kalmadı. Ben gerçekten hayret ediyorum. Cinleri olan kadın, cinleri olan bilmem ne. Lan oğlum ya bir iş yapıyorsunuz. Birileri eleştirdiği zaman da zorunuza gidiyor. Gitmeyecek. Yaptığınız iş yalan çünkü. Yalan. Çevrenizden buluyorsunuz insanları. Anlat abi. Sonra gece şöyle geldi işte. Üstüme çöktü. Şöyle yaptı. Böyle yaptı. Çok zor şeydi. İki oradan saklanan soytarı takır tukur ses yapar. Ya da bir kısmını gösterir. Bir şeyler yapar. Aha işte al sana ne oldu? Cin çocuk.
Ne kadar basit. Herhalde artık çekecek bir olay bulamıyorlar galiba. Çekecek bir <laughs> mevzu bulamıyorlar galiba. Artık böyle sohbet videolarına dadanıyorlar. Ulan bu hafta bir olay yapamadık. Bir yalan bir dolan yapamadık. En azından bari bir arkadaşımızı ayarlayalım da şey yapalım. Cinleri olan hesabı yapalım diye herhalde bu tarz gidiyorlar. İnanmayın kardeşim. Gerçekten inanmayın. Hikaye. Yok cinleri olan kadın, yok cinleri olan akrabalar, yok akrabaya musallat olan cinler, yok bilmem ne yapan cinler, sırtından çeken cin, bunu yapan cin, şunu yapan cin. Hep bir cin. Ama bu cinler ne hikmetse hep bunların videolarında başrolde. Başka kimsenin videosunda ya da normal bir izlediğiniz videolarda yok. Hep bunların videolarında bir cinler, cinler, cinler. Bitmeyen cinler. Bitmiyorlar. Yani o kadar kanal var. Hepsi video çekiyor. Bu tarz sahtekarlık yapıyor. Bu tarz yalan dolan insanları kekliyor. Hep bunların videolarında cin görünüyor. Niye? Ya hiç kimse acaba sorgulamıyor mu? Acaba hiç kimse demiyor mu? Ya arkadaş nasıl oluyor da o kadar kanalsınız. Hepinizde bir cin var. Hepinizde bir cinli insan var. Nasıl oluyor da hep sizin videolarınızda var? Ben gerçekten yani şahsen ya bir izleyici bile olsam ben bunu sorgularım. Sorarım. Bakalım ne cevap veriyorlar. Ya böyle bir kepazelik olamaz. Çık abi cinleri olan kadınla sohbet videosu. Anlat. Anlat teyze. Hı. İşte şöyle yaptı, böyle yaptı. Hikaye. Üfürükten teyyare, selam söyle o yare hesabı. Şimdi biz de söylediğimiz zaman vay efendim neymiş, zorlarına gidiyormuş, bilmem nelerine gidiyormuş, şuna gidiyormuş, buna gidiyormuş. Ulan bir video çekersiniz. 30 dakikalık. 10 yerden kesersiniz videoyu. Bir yere gidersiniz. Hiç alakası yoktur. TERKEDİLMİŞ CİNLİ EV hesabı yaparsınız. Bir şey yoktur, bilmem ne evi yaparsınız. Bir videoyu çekiyorsunuz, hop 2 dakikada bir, 5 dakikada bir olayı olacak yerlerde video kaydını kesersiniz. Videoyu durdurursunuz. Saklanan arkadaşınızı göstermemek için işte şuradan geç, buradan geç ayağı yapar, plan yaparsınız. Ali Efendi işte arkadaşına seslendiği zaman hemen araya bile radyo frekansı sesi koyar, kendi sesini kapatmak için seslenir. Hepinizde bir hikaye, hepinizde bir dümen. Yalancısınız oğlum. Alayınız yalancısınız. Ben bunu söylüyorum. Alayınız yalancısınız. Bazı şeyleri göstermeye gerek yok aslında. İnsanoğlu anlar ya. Biraz bilgisi olan adam anlar. Ha, bazen yorumlar geliyor. Vay efendim işte neymiş? Bizim de başımıza geldi. Şu çekseydin kameraya başına geldiyse. Bazı bunların Birkaç tane bazen yalakaları çıkıyor. Geliyor mesela yorum atıyor. Bazı yorumlar YouTube kendisi kaldırıyor. Görüyorum ama yorumları ben. Bizim de başımıza geldi işte, benim de başıma geldi, şöyle oldu böyle oldu. E sen de çekseydin o zaman kameraya. Niye çekmiyorsun? Bunlar çekiyor ya. E sen de çekseydin. Başına geldiyse. Oğlum bu işler bu kadar kolay değil. Anladın mı? At gözlüğünü takmışsınız. Bunlara tapıyorsunuz. Bunlara tapmayın. Allah'a tapın. Takmışsınız at gözlüğünü. Bunlar ne yaparsa doğrusun abi, haklısın abi, yürü abi. Öyle olmuyor bu işler. Anladın mı? Allah'ın sopası yok. Sizlere de bunun hesabı bir gün sorulur. Siz böyle şeylere inandığınız için. Çünkü yalan dolan. Ben her zaman diyorum arkadaşlar. Böyle şeylere gerçekten ne inanın, ne makarasına izleyin, ne gülmek için. İzlemeyin kardeşim. Makarasına dahi izleseniz bunlara verdiğiniz bir prim. Makarasına dahi izleseniz. İzlemeyin kardeşim. Gerçekten izlemeyin ya. Ya tam bir kepazeliktir ya. İnsanları keklemek. Otur karşısına 20 dakikalık, 25 dakikalık, 30 dakikalık video çek, anlat. Ne oldu? İşte cinden çocuğum oldu. Erkek nur topu gibi. Soyumuz devam edecek videosu. Bilmem ne videosu falan filan. Ben karşı çıkarım kardeşim. Bu işler bu kadar kolay değil ki. İnsanlardan para kazanmak için, onu yapmak için hikayeden, tırışkadan sallamasyonlar yapıyorsunuz. Ondan sonra bizde yalan yok, bizde şu yok. Ondan sonra yaptığınız videolara ayetler koyuyorsunuz. Onu bunu koyuyorsunuz. Allah'tan korkacaksınız. Bu işi yaparken Allah'tan korkacaksınız. Her şey para değil kardeşim. Para, para, para. Benim anlamıyorum yani. Her şey para değil. Bu tarz bir işe giriyorsan yaptığın iş zaten Allah'a şirk koşmaktır. Bir kere siz bir tane bile cinle bilmem neli olan insan bulamazsınız. Bulamazsınız arkadaş. İddia ediyorum bulamazsınız. Ulan gittiğiniz her yer cinli be. Her yerde bir cin var. Her yerde bir cin var. Her yer cinli bunlara göre arkadaşlar. Vallahi billahi her yer cinli. Cinsiz bir yer yok bunlarda. Eve giderler cinli. Oraya giderler cinli. Camiye girerler cinli. Tövbe estağfurullah. Bu ne kepazeliktir ya. E şimdi ben buna karşı çıktığım için ne oluyorum ben? Hakaret ediyor oluyorum. O oluyorum, bu oluyorum. Nasıl algılarsanız algılayın oğlum. Sonuna kadar hepinizin karşısındayım. Hiç fark etmez. Ben sonuna kadar bu yolda devam edeceğim. Arkadaşlar sizlerden de ricam bunları izlemeyin, prim vermeyin, şikayet edin. Gerçekten şikayet edin yani. Sonuna kadar da Allah'ın izniyle durmak yok. Devam. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.